<clears throat> Yani bu manada şunu söylemekte fayda var. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetlere bakalım abi. Bir de bizden aldıklarına bakalım. Yani verdiklerini yazsak 10 dakikada usanırız herhalde. Çünkü yaz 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 bitmez ki. Aldıklarına bakalım veya vermediklerine. Sen dua ediyorsun da bazen Allah Teala vermiyor ya. Onlara bak. Ne kadar azdır hayatında. Yani Urve bin Zübeyir anlatmıştım ya, yani işte Şam valisini ziyarete gidiyor. Gittiği zaman da hem bir bacağından oluyor, hem bir tane ne diyelim en sevdiği evladı vefat ediyor orada. Orada atlardan bir tanesi de. Ayıktığı zaman ne diyorlar? Diyorlar ki ya yani geçmiş olsun falan. Sonra işte Allah'a hamdolsun diyor. Yani ben bir bacağımı kaybettim ama bak iki tane elim bir tane bacağım yine var. Yani dört tane verdi Allah Teala, bir tanesini aldı. Yani bu bir nedir bu? Bir bakış açısıdır ya. Onlar da cesaret buluyor, çocuğunun da vefat ettiğini söylüyorlar. O zaman yine Allah'a hamd ediyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'a hamdolsun diyor. Allah Teala bana 7 tane vermişti. Bir tanesini aldı. 6 tanesi duruyor hala. Şimdi bu nedir? Bu Allah'ın verdiklerinden bakmaktır. Ama kapitalist sistem, şu anki modernist dünya insana neyi gösteriyor? İnsana senin malik olmadığın veya senin şu anda elinde olmayan nimetleri göstererek sürekli diğerlerinin aldığı, diğerlerinin de yaşadığı o ne diyelim lüksü, şatafatı sana sürekli göstererek ne yapıyor? Seni Allah'a karşı şükürsüz hale, seni Allah'a karşı isyan eder hale, nankör hale getirtiyor. Allah muhafaza etsin. Ya Allah'ın verdiklerinden baksana kardeşim. Niye vermediklerinden sürekli bakıyorsun? Verdiklerini saysan buna ne kelimeler yeter ne de sayfeler yeter. Ama şeytan, ama nefis, ama bu çevre öyle göstermiyor işte bu dünya. Sürekli neyi gösteriyor? Bak sen okudun, diploma aldın, yine de gelemedin bir yere. Ama öbürü okudu, seninle aynı diplomaya sahip. Bak nerelere geldi. Nereye geldi? Cennete mi gitti? İşte dün hutbede de bahsettik yani Allah Teala bizi neye çağırıyor, neye teşvik ediyor, ne için yarışın diyor. Hıtamuhu misk olan ebrar kullara verilecek değil mi? Allah Teala'nın bizzat hazırladığı o içkiye davet ediyor, o şaraba davet ediyor. Yarışıyorsanız ve zâlike felyetenâfesul müteneffisun. Yarışıyorsanız bunun için yarışın. Naim cennetlerine koşarcasına bir yarışın. Rekabet bunun için olsun diyor Allah Teala. Ama bizim rekabetimiz, kıskançlığımız, içimizdeki ne diyelim o tamahkarlık neye karşı sürekli? Başka insanların elinde olanlara karşı. Başka insanların elinde olan nimetler ne biliyorsun ona mutluluk mu sağlıyor? Adamın içinde belki fırtınalar dönüyor.
İşte yaşadığımız dünyada kaç tanesi Hollywood yıldızlarından kaç tanesi öyle değil mi? Kimisi overdose olarak öldü, kimisi bilmem intihar ederek öldü. Kimisi arabasına bindi bilmem Ferrari'sine 300 kilometre gaza basarak kendini öldürttürdü. Niye? Çünkü adamın içindeki sen şeyi bilmiyorsun ki, ruh haletini. Allah Teala onun ruhuna ne biçim belki de ne diyelim bir mahpusluk hali veriyor. Öyle değil mi? Yani şunu unutmayın. İnsan nefsinin kölesi olduysa bilin ki o adamın yaşadığı sıkıntı, ızdırap, o ne diyelim bitkinlik hali, o mahpusluk hali kimsede yoktur. Ama Allah Teala'ya kul olduysa o adam, o insandaki huzur, mutluluk, neşe, sevinç hiç kimsede yine yoktur. Tartışmasız. Zira Allah dostlarına baktığın zaman ne var onların simalarına bakıyorsun? Gayet sükunet, öyle değil mi? Bir kamdan hali. Yani sen adamın yanında oturduğun zaman bile yani malik olduğu bir şey var mı dünyalık? Yok. Hiçbir şey de yok. Senin benim gibi sıradan bir şeylere sahip. Yani sıradan senin gibi yaşıyor. Ama nedir? Sözlerinde ne var? Sözlerinde sadelik var. Seni rahatlatacak durumlar var. Niye? Çünkü kalbindeki hal o. Huzur hali. Cenab-ı Hak'la sürekli muhabbet hali. Dünyadaki şeylerle değil ki.